Herkese merhaba. Ben operatör doktor Önder Akkuş, obezite ve metabolik cerrahi uzmanıyım. Daha önce tüp mideden bahsettik. Obezite nedir onlardan bahsettik. Obeziteyi sınıflandırdık. Tüp mide kısıtlayıcı bir ameliyattı. Bir de emilim bozucu artı kısıtlayıcı ameliyatlar var demiştik. Bunlar da gastrik bypass ameliyatları. Onlardan bahsedeceğim. Herkese tüp mide yapılmaz. Ciddi reflü hastalığı olan, ilaca bağımlı olan hastalarda, ciddi mide fıtığı olan hastalarda tüp mide yapılmaz. Ciddi tatlı bağımlısı olanlarda tüp mide yapılmaz. Çünkü tüp mide çikolata yiyen biri için engelleyici değil. İstediği kadar içebilir. Alkol bağımlılarında tüp mide çok etkili olmayabilir. Aynı zamanda kontrolsüz şeker hastalığı olanlarda yine tüp mide etkili olmayabilir. Diyabeti olup tüp mide yaptığımız hastalarımız var ama bazı durumlarda gastrik bypass daha etkili olabilir. O durumlardan bahsedeceğim. Şimdi gastrik bypass nedir? Kısaca ondan bahsedeceğim. Gastrik bypass'ta şöyle yapıyoruz. Bu yine yemek borusu, mide, 12 parmak bağırsak ve ince bağırsaklar. Öncelikle mideyi şu şekilde küçültüyoruz. Gastrik bypass'tan sonra midenin sadece bu kısmını kullanabiliyoruz. Geri kalan kısım içeride kalıyor. Midenin çıkarılması söz konusu değil gastrik bypass'ta. Aşağıda da belli ölçülerde ince bağırsağı kesip şuraya yukarıya getiriyoruz. Mesela şu kısmını getirip burayla ağızlaştırıyoruz. Kalan kısmını da aşağı götürüp başka bir yere bağlantı yapıyoruz. Daha alt kısımlarda. Ve kişi yemek yediği zaman mide hacmi küçük, porsiyon büyüklüğü bayağı bir küçülüyor. Aynı zamanda yediği bu yemekler artık uzun yoldan değil de kısa yoldan geçtiği için, yani emilim kusuru bundan kaynaklanıyor. Bundan dolayı bypass diyoruz, gastrik bypass, yani bağırsağın şu kısmını, midenin ve bağırsağın bu kısmını bypass ediyoruz. Yemekleri yediği zaman direkt ince bağırsağın orta kısımlarına gidiyor. Dolayısıyla çok hızlı kilo verebiliyor. Diyabet üzerinde de şöyle bir etkinliği var. Yemekler ince bağırsağın bu kısmına direkt, orta kısmına direkt geçtiği için bazı hormonlarda artış oluyor. IGF gibi, inkretinler gibi bazı hormonlarda yükseliş oluyor ve bu da insülini arttırıyor. İnsülin üretimini arttırıyor. Dolayısıyla diyabet üzerinde de çok etkili. Yani izole diyabet cerrahisi var mı derseniz böyle bir şey yok. Hepsi iç içe girmiş durumda. Obezite ameliyatlarıyla diyabet ameliyatları iç içe girmiş durumda. Mesela gastrik bypasslar, diyabet cerrahisi diye bildiğiniz cerrahiler aslında gastrik bypasslar.
Aynı zamanda tüp midenin de diyabet üzerinde çok güzel etkileri var. Onlardan bahsedeceğiz. Kabaca gastrik bypass mideyi küçültüp aşağıdan ince bağırsağa getirip mideyle ağızlaştırıyoruz. Herhangi bir bağırsak segmentini çıkarmıyoruz. Herhangi bir mide çıkarmıyoruz. Tüp midedeki gibi midenin bir kısmını dışarıya almıyoruz. Hepsi içeride kalıyor. Bağırsağı da kısaltıp dışarıya almıyoruz. Sadece bağırsağın yerini değiştiriyoruz. Gastrik bypass bu şekilde. Bir de ameliyat dışı yöntemler var. Bunu kimlere uyguluyoruz? Vücut kitle endeksi 28 ile 32 arasında ameliyata uygun olmayan kişilerde mide balonu yapabiliriz. Öncelikle botokstan bahsedip sonra balona geçeceğim. Mide botoksunu ben uygulamıyorum. Çünkü yapılan birçok çalışmada bilimsel olarak kanıtlanmadı mide botoksu. Yani şöyle çalışmalar yapılmış. 2018'de büyük çalışmalar yayınlandı. Serum enjekte edilen ve botoks enjekte edilen hastaları karşılaştırdığımızda aslında bir fark olmadığı gözlenmiştir. Ama botoks yapıp kilo verenler var. Bunlar kimler? Birincisi diyet yapıyor zaten. Botoks yaptıktan sonra bütün yöntemlerde olduğu gibi botoksta da diyet yapmak zorundasınız. Diyetle aslında o kiloları veriyor. Ayrıca bazı merkezler botoksla birlikte bir de iğne yapıyor. Tokluk iğneleri dediğimiz iğneler yapılıyor. Buna bağlı iştah kesiliyor ve hastada bir iştahsızlık oluyor. Sanki botoksun etkisiymiş gibi biliniyor. Halbuki o iğnenin etkisi, yani botoksu yapmasanız da o iğnenin etkisiyle zaten o kiloları vereceksiniz. Dolayısıyla bilimsel kanıtı da olmadığı için biz de kanıta dayalı tıpla çalıştığımız için ben botoks uygulamasını şu anki verilere bakarak yapmıyorum. Çünkü etkinliği henüz ispatlanmadı. İleride ne olur bilmiyoruz. Ayrıca botoks kesinlikle masum bir yöntem değil. Sonuçta botoks dediğimiz bir toksin, bir zehir. Bunu vücuda enjekte ediyoruz. Damarın içerisine eğer enjekte edersek ciddi problemler olabilir. Bunu PubMed diye bir web sitesi var. Tıbbi yayınların olduğu. Orada rahatlıkla bakıp inceleyebilirsiniz. Yani etkileri nelerdir, sonuçları nelerdir ve etkinliği var mı yok mu? İlle de doktordan dinlemeniz şart değil veya internetten araştırmanıza gerek yok. Bizzat bilimsel yayınları okuyup kendiniz de öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla tüm bu nedenlerden dolayı botoksu yapmıyorum. Daha önce yaptım. Etkinliğini açıkçası çok görmedim ve terk ettim.
Ama bu arada Avrupa'dan botoks için çok hasta geliyor. Neden Avrupa'dan botoks için geliyorlar? Çünkü orada yasak. Hastalardan duyduğum kadarıyla botoks yapılmıyor. Neden? Çünkü etkinliği yok. Ve Türkiye'de yapılıyor diye buraya gelen çok oluyor ve ben yapmıyorum. Onları eğer ameliyata uygun bir kilodaysa ameliyat öneririm. Uygun değilse o zaman da mide balonunu öneriyorum. Şimdi birazdan balondan bahsedelim. Şunu hemen sileyim. Şöyle botoksun üstünü silelim. Mide balonu. Yine mideyi çiziyorum. Mide balonu tüm dünyada uygulanan bir şey ve bilimsel olarak da ispatlanmış bir yöntem. Nasıl etki ediyor balon? İki çeşit balon var. Endoskopik yöntemle, anestezi altında endoskopik yöntemle uyguladığımız balon var. Bir de yutulabilir balon, akıllı balon diyoruz. Yani o kadar da akıllı değil, ondan bahsedeceğim. Öncelikle endoskopik yöntemle yaptığımız balon yönteminden bahsedeyim. Endoskopi ile önce mideye girip bakıyoruz. Midede herhangi bir fıtık var mı? Balona engel olacak. Herhangi bir yara var mı? Ülser var mı? Tümör var mı? Bir kere bunu görmek gerekir. Mesela ciddi bir mide fıtığı varsa balon yapmak çok tehlikeli olabilir. Onun için endoskopik balon değerli bir şey. Balonu sönük bir şekilde ağızdan mideye gönderiyoruz. Midenin büyüklüğüne göre, endoskopi ile midenin büyüklüğüne göre 400 ile 600 cc kadar mideyi şişiriyoruz. 400 ile 600 cc. Kimisinde 400, kimisinde 600 cc kadar şişirebiliyoruz. Ama ortalama 500 cc ile şişiriyoruz. Şimdi balonu tam olarak buraya yerleştiriyoruz. Nasıl etki ediyor? Bir kere midenin sadece şu kısmını kullanabiliyorsunuz. Yani yaklaşık %20'sini kullanabilirsiniz. Geri kalanı boş. Balon ve boşluk var. Dolayısıyla porsiyonlarınız küçülüyor. Bir. İkincisi, balon şu fundus kısmına bası yaptığı için, yani açlık hormonunun salgılandığı bölgeye bası yaptığı için kendinizi eskisi kadar aç da hissetmiyorsunuz. Sanki mide doluymuş gibi tokluk sinyalleri oluşuyor. Dolayısıyla böyle bir etkinliği var. Obezite bir davranış bozukluğu olduğundan bahsetmiştik. Bu davranış bozukluklarını değiştirmemiz için bir yöntem gerekli. Mesela hastalarımıza iyi çiğnemeniz gerekiyor. Çiğnemeyi çok yapmanız gerekiyor. Eğer herhangi bir yöntem uygulamazsam hastaya çiğne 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 desem en fazla 3 gün bunu uygular. 4. günde işi çıkar, çocuğuyla ilgilenir veya vakti olmaz veya yemeği çok sever, çiğnemeden gayet rahatlıkla yutar. Ama mide balonu varken onu yapamaz. Çünkü katıları tükettiği zaman katılar buradan geçemiyor.
Geçemediği zaman günlerce burada kalıp ağız kokusu yapabilir. Dolayısıyla hastaya çiğnemeyi öğretiyor kişiye. Bu bir. İkincisi, katılar burada biriktikçe buraya bası yapar, kusarak tekrar çıkartabiliyorsun. Dolayısıyla size çiğnemeyi zorla da olsa öğretir. Fazla yiyemiyorsunuz. Fazla yerseniz burada yine çok birikir. Kusarak çıkarırsınız. Porsiyon kontrolünü sağlar. Yani balonun bilimsel kanıtı da var ve tüm dünyada da uygulanıyor. Biz de rahatlıkla uyguluyoruz. Ama bu 10-15 kilo fazlası olanlara uyguluyoruz. Ortalama olarak 10 ile 22, 10 ile 30 kilo arasında verebilirsiniz balonla. Ama mesela 70 kiloluk biri 20 kilo vermesi zor. Ama 80 kiloluk birinin 20 kilo vermesi kolay. Yani biraz kiloyla da ilişkili, vücut kitle indeksiyle de ilişkili verdiğiniz kilo. Yani 10 kilo veren de var, 30 kilo veren de var hastaların içerisinde. Şimdi yutulabilir balon ise yine aynı şekilde balonu yutuyorsun, dışarıda bir hortum var, onu da şişiriyorsun ama onu rastgele şişiriyoruz. Yani 500 cc ile. Yani midenin büyüklüğünü görmüyoruz, içeride bir ülser var mı, bir fıtık var mı, nereye yerleştirdiğimizi çok görmediğimiz için endoskopik yöntemle yapılan balonu daha çok tercih ediyoruz. Neden bu yutulabilir balon çıktı? İşte yurt dışından gelen, uzaktan gelen hastalar tekrar balonu 6 ay sonra çıkarmak için gelmemesi için yutulabilir balon uyguluyoruz. Ama bizim tercihimiz endoskopik yöntemle yapılan, uygulanan balondur.